Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung telefonda yazılım güncellemesi bilmeyenler için yazılım güncellemesi yapmayı göstereceğim. İyi seyirler. Ayarlara gidiyoruz. Yazılım güncellemesi diye bir şey var burada. İndir ve yükle. Arkadaşlar benimki güncel olduğu için güncellenmiş. Bu, burada bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben bunu önceden yaptım için kaç defa bu telefonu sıfırladım. Ondan böyle burada olması lazım. Normal burası aktifti. Aktif değil arkadaşlar şimdi. Bir dahaki gelen güncellemeyle or oraya açılır, açılır yani. Şimdi arkadaşlar sadece yazılım güncellemesi yapmakla olmuyor. Play System güncellemesi de önemli. Güvenlik ve gizliliğe giriyoruz. Gizlilik. Güncellemeler. Google Play Sistem güncellemesi diye bir seçenek olacak arkadaşlar burada. Buraya basıyoruz. Güncelleme denetleniyor şu an. Cihazınız güncel. Android sürümü on üç, Google Play Sistem güncellemesi bir Mayıs iki bin yirmi dört. Yani güncel arkadaşlar. Son gün, güncelleme son için son kontrol yirmi bir yirmi altı saat. Neyse. Bugün bu saat yani yirmi bir yirmi altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.